Ne zaman açıklanacak bu sonuçlar ya?
Ya abi açıklanmış olması gerekiyor ama yoğunluktan siteye giremiyorum ki bir türlü.
Dene bir daha dene.
Tamam açıldı.
Hı.
Ama dur şifrem neydi benim?
Ne demek şifrem neydi benim?
Ya şifrem neydi?
Ya Bade hatırlasana şifreni.
Tamam tamam dur. Kazandım! Allah! Kazandım be! Kazandım be! Kazandım! Bak gördün mü? Allah kazandım.
Aferin kız sana.
Ne oldu belli oldu mu? Ne olmuş neresiymiş? Neresi? Neresi?
Ah, kızım neresi söyle hadi yüreğime indirme.
Nereye istersen orayı lay lay lay.
Ne demek o? Yani nasıl nereye istersem orayı?
Ya bu sınav sistemi çocukların beynini yaktı. Nereye istersem nereye? İn aşağıda söyle şunu çabuk.
Ya babacığım şimdi puanına göre tercihini yeni yapacak.
Ha.
Baba ilk üç binin içine girmişim üç bin. Yani bu ne demek oluyor? Nereye istersem oraya giderim. Paşa gönlüm artık nereye istersen.
Üç bin iyi mi ya?
<laughs> Biraz.
He. Gel kız. Bir şey söyleyeceğim bak. Bu kız kime çekmiş? Babasına çekmiş. Babası ne? Üstün zekalı. Kız, kız da üstün zekalı. İşte bitti. <laughs>
Akıllı kızım benim.
Ben sana demedim mi? İçime doğuverdi demedim mi ben sana?
Vallahi ben hiç beklemiyordum Badicim, ne yalan söyleyeyim. Kız sen neymişsin be?
Vallahi ben bekliyordum. Sonuçta benim kardeşim. Bana çekmiş.
Tabii.
Tebrikler hala.
Sen de inşallah kazanacaksın öyle üniversiteler.
Pardon abicim, puanın kadar konuş. Birine çekecekse bana çekecek.
Hiç böbürlenmeyin. O benim kızım. Bana çekmiş tabii.
Aynı anda beş kişiye çekebilen kızımız var. <laughs> Aferin sana, aferin.
Ne oluyorsunuz? Gürültüden durulmuyor yukarılarda. Mesele nedir?
Mila, T R T'den misafirimiz var. Niye söylemiyorsunuz ya?
Ben tıbbı kazandım da halacığım.
Tebrik ederim çocuğum. Hayırlı olsun. Gel sana para vereyim.
Oo, bunu kaçırma, koş.
Oo, hala. Ay yok ben bunu kabul edemem.
Gel gel ben kabul ederim, gel gel. Getir. Bak şimdi bunun hepsi bir seferde Hatice Hanımcığım. Abla şimdi bir seferde bir gence bu kadar para verilmez. Bunun yarısını ben kendisine tevdi ederim. Geriye kalan yarısıyla da artık istikbali için bir eve peşinat gibisine kapısına kadar gideriz. Evet, dolmuşlar. Al kız al sen bunu sakla, halandan kıl koparsan kârdır. Hadi Allah'ını seversen bir çay koy, bir şey yap. Dilimiz damağımız kurudu sevinçten ya.